Zikreder hep Rahman'ı, boş geçirmez zamanı. Zikreder hep Rahman'ı, boş geçirmez zamanı. Söyler Allah kelamı, insanı kamil olan. Söyler Allah kelamı, insanı kamil olan. Şirk nispeti bitirir, ene dağın devirir, narı nura çevirir, insanı kamil olan, narı nura çevirir, insanı kamil olan. Gizli sırları açar, Allah sohbeti yapar, Rahman kokusu yayar, insanı kamil olan, Rahman kokusu yayar, insanı kamil olan. Dağıtır gül kokusu, yoktur hüzün korkusu, okur levh-i mahfuzu, insanı kamil olan, okur levh-i mahfuzu, insanı kamil olan. Deva olur her derde, yoktur gözünde perde, hakkı görür her yerde, insanı kamil olan, hakkı görür her yerde, insanı kamil olan. Yapar yarla halveti, alır haktan himmeti, söyler mana hikmeti, insanı kamil olan, söyler mana hikmeti, insanı kamil olan. Gökten rahmet indirir, ölüleri diriltir, cennet aşı yedirir, insanı kamil olan, cennet aşı yedirir, insanı kamil olan.
Erdinç kaynayıp taşar, gök kapısını açar. Erdinç kaynayıp taşar, gök kapısını açar. Zevkullahı hep yaşar, insanı kamil olan. Zevkullahı hep yaşar, insanı kamil olan. Allah Allah illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Hu.